Koray Bey'e hemen döneceğim çünkü o elektrifikasyon sürecinde çok hızlı davrandı. Yani aslında tüketici finansmanı dediğimiz zaman son dönemde B D D K güncellemediği için çok böyle bireysel kredi imkanı yok.
Doğru.
Ama dijital kanalda elektrikli araçlara yönelik herhalde sizden başka böyle aktif olan var mı? Çok ciddi bir çalışma var orada. Yeni ürünler var mı orada elektrik konusunda?
Çok.
Öncelikle tabii
Pardon, şey Koray Bey'e sordum ama siz de eğer Orhan Bey
Ama artık biz ayrı...
biz hep beraber dolaşıyoruz.
finansman finansman tarafını konuşacaksanız
Yok. <laughs> Artık o otomotive karıştığı için ben de onun finansmanına cevap veriyorum.
Orhan Bey'le artık ayrılmaz, ayrılmaz bir ikili olduğumuz için e, siz de cevaplayabilirsiniz tabii Orhan Bey.
çok doğru.
Alıştım artık.
<laughs> E, şimdi e, hatırlarsın iki bin yirmi bir Ekim'de hatırladığım kadarıyla sen o zaman radyo programı yapıyordun.
<laughs>
E, o zamanki notlarıma gene ben baktım neler konuştuk diye.
Evet.
E, o tarihte dijital kredi konuşmuştuk esasında. Kafamızdaki fikir. E, başkanımız ne dedi e, Ali Haydar Bey? Mobilite dedi. İşte bakın burada mobiliteyi esasında konuşuyoruz ve geniş bir kalabalık var. Demek ki çok ilgi çekiyor. Ve tüketicinin tercihleri de değişiyor esasında. Ne değişti? Z kuşağı geliyor. Bakın Z kuşağı tüketici baktığınızda tercihlerini tamamıyla değiştirirken otomotiv sektörünü de değiştiriyor. Biz tabii finans şapkamızla bizim hani bakışımızdaki farklılık şu esasında. Diyoruz ki bu mobilite sistemi içerisinde ne dedik? Çevrim içi kanallardan artık tüketiciler araçlarını giydiriyor, araçlarını seçiyor. E bizim yapmamız gereken de ona uçtan uca evet kredi sağlayabilmek.
Oradan para vermek.
Tabii ki de bu e, elektrikli araçlarla birlikte biraz daha hızı artan bir süreç oldu. Ama özünde ulaşmak istediğimiz nokta her ne kadar nihai fatura değeri bizim için kredilendirdiğimiz bireysel müşteri sayısını biraz azaltsa da ne, nasıl mesela? Şu an yaklaşık yüz aracın sadece yirmi bir modeli, yüz modelin sadece yirmi bir modeli bireysel müşteri tarafından kredilendirilebilir statüde. Yani iki milyonun altında kalan araç model sayısından bahsediyorum.
Hı hı hı.
Ama özetle bizim gelmek istediğimiz nokta hem bireysel hem de tüzel tüketicilerde dijital noktalardan finansman imkanı sağlayıp müşterilerimize bizim kendi Garanti B B V A uygulamasını açtıklarında veya işte burada markalarımız var. Markalarımızın kendi sitelerine, kendi uygulamalarına girdiğinde onaylı limitlerini görebilsinler ve noktasında finansman imkanını kendilerine sağlayalım. Ama ben bir ek daha yapmak isterim.
Tabii ki.
Tabii mobilite dediğimizde finansmanı sadece aracın finansmanı olarak düşünmeyelim.
Bu mobilite ekosistemine birçok uygulama gelecek. Bunların içerisinde kısa süreli kiralama, uzun süreli kiralama, araç servisi ve bunların hepsinin kredilendirilmesi, şarj dedik, şarjın ödemesinin de yapılması mümkün olacak. Yani bütün de artık dünya Z kuşağı tarafından şekillendiriliyor, tüketici tercihleri değişiyor. Bizim de finans şapkamızda amacımız burada bütün imkanları müşteriye dijitalde sunabilmek.